Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Haziran Pazartesi, akşam 21.52 sularındayız. Ve kısa vadeli altın analizine başlıyoruz gram ve ons bazında. Arkadaşlar dün özellikle ons altında sıkışmanın meydana geldiğini, dar bir üçgen içerisinde uzun zamandır hareket ettiğimizde ilginç bir durum olduğunda size bahsetmiştik ve özet kısmında da ons altın düşüş trendi devam ediyor. Geçen hafta 4 gün boyunca yukarı doğru denemeler başarısız oldu demiştik. Çarşamba ve arkadaşlar teknik ve haber akışları açısından önemli demiştik. 30 Haziran tarihi, yani çarşamba dediğimiz. Tekrar 1790 kırmayı deneyebiliriz. Şu an için yatay hareket mevcut. Düşüş sinyali devam ediyor demiştik. Destek ve dirençleri verdikten sonra burada gram altında 498'den yükseliş trendi ufak da olsa başladı. İlk hedef 503 TL hedefi geldi ancak buranın devamı gelmesi için ons altında da bir destek gelmesi gerekiyor olabilir. 499 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik arkadaşlar. Burada destek dirençleri verdikten sonra da yayınımızı bitirmiştik. Evet, şimdi ons tarafına baktığımızda yine dünün aynısı diyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden ben de çok fazla ons tarafındaki durumu uzatmayacağım. Hemen size o dünkü çizdiğimiz veya kaç gündür çizdiğimiz bir tane üçgen var. Onu çizip bırakacağım arkadaşlar. Bu üçgen iç hareket içerisinde devam ediyoruz. Bakın burada 1 Temmuz 30 Haziran tarihlerinde bu üçgenin sonuna gelme durumumuz gözüküyor. Teknik olarak arkadaşlar bilenler bunu bilir. Uzun zamandır da anlatıyoruz. Burada ters flama üçgen hareketi var. Bu hareket genellikle bir ayı formasyonu olsa da her zaman aşağı doğru kıracak diye bir şey yok arkadaşlar. Aşağı kırarsa şu üçgen yüksekliği kadar bir potansiyel oluşur ve 1725'ler 1730'lar karşımıza çıkabilir ama burada şöyle hareketler olabilir arkadaşlar. Burada yine tekrar kendisini burada ikili tepeye veya tobo şeklinde ters omuz baş ve omuz baş, sol omuz sağ omuz baş formasyonuna çevirebilir. Yani şundan bahsediyorum. Sol omuz baş, sağ omuz şeklinde bir harekete de döndürme ihtimali bulunmakta. O yüzden şu an acele etmiyoruz. Zaten dikkat edin mum türlerine. Burada bir doji var. Burada bir doji sayılabilir. Doji, doji, doji. Burada ters çekiş bile diyebiliriz buna. Yani buradaki hareketlerin hepsi kararsız. Veya şunu söyleyebiliriz. Burada bakın üst tarafta hep iğne atıyor. Burada bir baskı var. Sürekli bu noktadan satıcı geliyor. Ve şu bölgeden de arkadaşlar dün de bunu aktarmıştık sizlere. Bu bölgeden de sürekli alıcı geliyor. Yani 1775'ten alıcı geliyor, yukarı götürüyor. Ve burada da 1780'lerden satıcı geliyor, aşağı götürüyor. Bu durumu da sizlere aktarmaya devam ediyoruz.
Yani iyice grafik sıkıştı arkadaşlar. Yani 30 Haziran tarihinde haberlerin olması ve teknik olarak da sıkıştığının gözlemlememiz bizi burada bu tarihten sonra hareketlerin hızlanabileceğini bizlere gösteriyor diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Peki şimdi gram tarafına geçelim. Çok fazla uzatmayacağım. Gram tarafında arkadaşlar yine bizim 499'ların üzerinde kalmamız gerekiyordu. Şu an bu ufak yükseliş trendi 503'lere kadar gidebilir demiştik. O hedef zaten gelmişti analiz yapamadığımız gün. Bakın buradaki yükseliş trendi henüz devam ediyor arkadaşlar ama birazcık sıkıntılı. Burada 499'un altına sarkmasıyla beraber ben burada bir gün daha şans vereceğim kendi analiz sistemim içerisinde değerlendirdiğimde arkadaşlar. En azından 497'lerin üzerinde kapatmamız gerekiyor ki buradaki şu ufak yükseliş trendinin devam etmesi söz konusu olsun. Ayrıca yine ben de çizmedim, sizlerle beraber çizeceğim. Şuradaki düşeni kırmıştık hatırlarsanız. Şu noktada 498 civarından ve dikkat edin düşeni tekrardan test ediyor. Yani şu düşüş trendinden sonra bir yükseliş başlamış, tekrardan onayını almaya gelmiş arkadaşlar. Burada onayını alırsa eğer 496'ların altına gelmezse kapanışlarda tekrardan üst noktaya belki de 510'lara 508'lere doğru bir potansiyel oluşma ihtimali de var. Burada onsa çok bağlıyız arkadaşlar. Dolarda da bugün bazı gelişmeler oldu. 8.83 kere test ettik. Orada satıcı geliyor. Şu an tekrar bir kar satışını yaptığını gözlemliyoruz. Yine dolar videosunda yaptım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Dolayısıyla hem doları hem onsu incelemek gerekiyor. Yani daha doğrusu takip etmek gerekiyor. Biz burada her gün analiz yapmaya çalışıyoruz. Zaten şuradaki kanalda takip ederseniz yatay bir hareket oluştu. Burası bakın sert düşüş kanalı. Bu kanalın neresinde olacağı çok önemli. Birkaç gün sonra belki de arkadaşlar şu kanalın üstüne çıkarak şu yükseklik kadar yukarı doğru gitmek isteyecek veya bu kanal yüksekliği kadar aşağı giderse de bu durumda da buraları test edecektir diye düşünüyorum. Şu an yine 485'ler bizim için orta uzun vadede önemli bir destekti arkadaşlar. Orası artık o noktaya da eriştik. Yani 485'lerin altı artık birazcık zorlaşmaya başladı. Yatırım tavsiyesi olmadan onu söyleyeyim. Peki onun üstünde hemen altta ne var diye sorarsanız 490'lar bizim için önemli destek noktalarından bir tanesi, artık 485'lerin bir tık altına gelirsek onu da söyleyelim. Peki arkadaşlar çok fazla uzatmaya gerek yok. Burada halen burada çok ufak bir yükseliş trendi olsa da dün söylediğimiz gibi halen devam ediyor gram altın tarafında. Ons'ta da yatay hareket devam ediyor. Yani düşüş trendi de devam ediyor. Ons altında düşüş trendi bugün de yukarı denemesini yaptı ve 6. kez yine başarısız düşüş trendi devam ediyor. Yatay hareket devam. Belki de 30 Haziran Çarşambaya kadar. Peki destek dirençleri yazalım. 1875 çok önemli. Bu seviyenin altında kapatmamamız gerekiyor. 1870, 1860 ve 1855'te de ters çanağın de önemli destek noktasıydı biliyorsunuz. 1780 eğer altında kapatırsak orası direnç olur. 1785, 1790, 1802 seviyelerinde yazmış olduk. Gram altında ufak yükseliş trendi bugün biraz bozulsa da yarın da bir şans vermek istiyorum analiz sistemime göre. Peki destek dirençlere bakalım. Şu an 496'yı yazabiliriz. 496, 492, 493, 490 ve 485'te uzak tarafta. Direnç noktasına da 498'i yazabiliriz yine. 500, 503 seviyesi, hatta 503,5. Sonrasında da 505 ve 508'leri. Buralar arkadaşlar artık birbirine yakınlaştıkça bu ara değerleri de vermemiz gerekiyor. Çünkü buralarda da zorlandığını görüyoruz. Niye bu kadar yakın veriyorsunuz diyebilirsiniz ama sizlerin yararı açısından vermeye çalışıyorum. Peki. Özetimizi yaptık arkadaşlar. Şu köşeye koyuyorum. Son olarak yine teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isterseniz burada bir tanıtım videosu ve koşulları içeren mail adresimize bir mail atarsanız sizlere koşullar gönderilecektir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.